Evet arkadaşlar merhaba. Tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemler. Şöyle bir hatırlayacak olursak ne yapıyorduk? Ya çarpanları ayırma yönteminden köklerini buluyorduk. Kökleri dediğimiz şey x'in yerine ya da bilinmeyenin yerine değerleri yazınca denklemi sağlaması, yani sıfıra eşit olmasıydı. Ya da delta dediğimiz kısım, hani hiç çarpanlara ayrılacak bir düzeyde bir denklemin yok elinde. O zaman delta dediğimiz, yani diskriminant dediğimiz, yine kafam deltaya gidiyor. Diskriminant dediğimiz bir terimi kullanıyorduk. Diskriminant neydi? B kare eksi 4ac dediğimiz bir formülle hesaplanıyordu. Bunların büyüktür 0, eşittir 0 ve küçüktür 0 diye 3 tane durumu vardı. Büyük sıfırda ne yapıyorduk? İki farklı reel kök var dedik. Reel demek çok önemli. Burada iki farklı kök demeyin lütfen. İki farklı reel kök. Çünkü biz reel sayılarda çalışıyoruz. Sonraki derslerimizde karmaşık sayı diye bir kavram göreceğiz. Lütfen dikkat. Delta eşittir 0 dediğimiz zaman ne demek istiyor? Çift kök, yani iki tane eşit kök var demek istiyor. Delta küçüktür 0 dediğinde ne diyorduk? Reel kök yok diyorduk. Orada da karmaşık kök var diyecektik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki soruda karşılıklı eşitliğin diğer tarafında ve öbür tarafında aynı adamlar vardı ve onları sadeleştirmemen gerektiğini söylüyor burada. Karşılıklı sadeleştirme yaparsan kök kaybedersin diyor. Yapmayacağız arkadaşlar. Tamamını bir tarafa toplayıp eşittir 0 yapmaya çalışacağız. Amacımız bu bak. Eşittir 0, eşittir 0, eşittir 0. Burada farklı bir durum var. Eşittir 0 gibi. Hadi gelelim bakalım. Hocam burada delta mı yapacağız? Normal çarpanlara ayırma mı? Normal çarpanlara ayırma sanki gözüküyor gibi. Unutma, eğer en büyük derecenin önündeki katsayı tek sayıysa o tek sayıya ait bir tane kökün olacak. Yani 3x kare diye devam edeceksin. Şuraya yazıyorum. 3x kareye x kare diye ayırdım 3x 4. Tamam. Bir tanesine vermek zorundasın o katsayıyı, baş katsayıyı. Diğerini ne yapalım o zaman? Eksi 17 yapabilmem için kafadan düşünüyorum şöyle bir. Eksi 5 deyip de çapraz çarptım da eksi 15 yaptı. Eksi 2'yi de şuraya yazarsam çarpımları artı 10 etti. Evet doğru. Çapraz çarpıyorum. Eksi 15x kareye eksi 2x karede eksi 17x kareyi verdi mi? Eksi 17x kareyi verdi. Tamam, gayet güzel çarpanlarını ayırdım. O zaman ne yapacaktık? Karşılıklı yazacaktık. Yani 3x kare eksi 2 birinci kökün, diğer kökünde x kare eksi 5'miş. Bu neymiş? Eşittir 0 diyeceksin. Tamam.
Buradan sonra sıfırdan sonra hocam köklerini nasıl bulacağız? Ya burası sıfırdır diyeceğiz aynı şekilde ya da burası sıfırdır. O zaman 3x kare eşittir ya 2'dir ya da x kare eşittir 5'tir. Doğru mu? Buradan reel sayılarda çalıştığım için x kare şuraya geçtim. 2 bölü 3. Buradan da x kare eşittir 5 geldi. Köklerin kare şeklinde hem eksi olabilir hem artı olabilirdi. O yüzden x dediğin adam eksi artı eksi diyelim şuraya, artı eksi kök içinde 2 bölü 3. Her tarafın kökünü almak zorundasın kareden çıkartabilmen için. Ya da diğerinde de aynı şekilde kök koyduğum zaman ya kök 5 ya da eksi kök 5'tir. Yani artı eksi kök içinde 2 bölü 3, yani kök 2 bölü kök 3 ya da kök 5, kök 5'e eksi kök 5. Bu şekilde yapabiliriz. Dördüncü dereceden bir denklem olduğu için 4 tane kök çıkabilir maksimum. Fazlası çıkamaz, azı da çıkabilir. Ne zaman az çıkar? Çift kök olduğunda, yani tam kare ifade olduğunda çıkabilir. Gelelim. Denklemin çözüm kümesi nedir? Rasyonel bir ifade var. Rasyonel ifadelerde payda ne olmayacaktı? Sıfır olmayacaktı. O yüzden biz bunu en sade haline getirmek zorundayız. Hocam yukarıda atıyorum 1 sağlıyor. Evet sağlıyor ama aşağıya da sıfırlıyor. Yani 0 bölü 0 yapacak. O yapmış oluyorsun. Bu da tanımsızdır, belirsiz bir durumdur. O yüzden biz paydalı bir adam varsa sadece payının sıfır olduğu adamlara bakmamız gerekir aslında. Ama böyle bir durumda kesinlikle sadeleşebiliyorsa önce sadeleştireceksin. Tamam. Bunu bir sadeleştirelim. Şurayı hemen otomatikman x artı 4'e x eksi 1 diye açtım. Artık buraları hızlı geçeceğim çarpanları ayırma kısmını. X artı 1, x eksi 1 diye açtım. 2 kare farkı çünkü artılı eksili diye. X eksi 1'ler gitti. Bunun sıfıra eşit olmasını istiyorum. Hocam burada da sıfırı yapan adam x eksi 1 var ama paydayı sıfır yapıyor arkadaşlar. Paydayı sıfır yapan değer çözüm kümesine alınmaz diye adam aşağıya bir de not düşmüş. O yüzden sadece yukarıyı sıfır yapan değer x eksi 4 senin çözüm kümendir olacak. Anlaştık mı? Devam edelim. Denkleminin çözüm kümesi tek elemanlı olduğuna göre. Ne zaman tek elemanlı olurdu? Ya çift olduğunda ya da tamamen sadeleşebildiğinde. Doğru mu? Şöyle düşünelim. M'in alacağı değerler nelerdir diye söylemiş. Şurayı Ya yukarısı çifttir, çift köktür. Yani ya yukarısı tamamen sıfırdır. Doğru mu? Bu birinci durum olsun. Ya da sadeleşecek. İkinci durumda sadeleştirmeye bakacağım. Şimdi birinci durumu incelerken buranın tam kare ifade olabilmesi için eksi 4'e eksi 4 diye açsam x eksi 4'ün karesi mi olur? Pay sıfırsa zaten benim denklemim sonucu da sıfır olabilirdi. Yani böyle rasyonel ifadelerde dedik ki sıfır oluyorsa cevap paya bakmam gerekir. İki durumda incelemek zorundayım. Yukarıda onu yapamazdım çünkü sadeleşebildiğini gördüğüm bir şey vardı. Burada hem sadeleşebilme durumunu hem sadeleşememe durumunu inceliyorum. Şu an sadeleşememe durumunu inceliyorum. Tamam. Burayı sıfıra eşitlediğimde x'in 4 yani kökünün 4 olduğunu görüyorum. O zaman m ne olacak burada? 2 katın olacaktı. Eksi 8'den m 8. Önündeki eksi olduğu için m direkt otomatikman 8 aldım. Bir tane değerimi buldum. İkinci durumuna bakıyorum. İkinci durumda da sadeleşebilme durumuna bakıyorum. Sadeleşebilmeleri için eksi 2 var. O zaman eksi 2'ye eksi 8 diye mi sadeleşecek? Yani x eksi 2'ye x eksi 8 diye açarsam artı 16 yapar. Doğru mu? Evet. X eksi 2 ile şunlar sadeleşirse x eksi 8'den x eşittir 8 o kök. Ama bana neyi soruyor? M'i soruyor. M sorduğu için eksi 2 ile eksi 8'i topluyorsun. Eksi 2 ile eksi 8'i topluyorsun. Arayı bulabilmek için hatırlıyorsunuz değil mi? Çapraz çarptığımızda aynı çarpanları ayırma işlemi yapıyorum. Eksi 10 olduğu için burası 10 olacak diyorum. Demek istediğimi lütfen karışmasın. Eksi 2 ile eksi 8'i çarpanlara ayırdıktan sonra x eksi 8 kalıyor ya, bu tek elemanlı olduğunu bildiğim bir şey. Ha, x eşittir 8, evet tek elemanı buldum. O zaman m'i bulabilirim. Eksi 2 eksi 8 diye doğru değerleri verdikten sonra diye hareket ediyorum. Anlaştık mı? Benim amacım m. 8 ve 10 değerlerini alıyormuş diyoruz arkadaşlar. Denkleminin çözüm kümesi alt kümesi olduğuna göre çok güzel. Neydi bizim bildiğimiz çok önemli bir şey vardı? Rasyonel ifadelerde asla payda sıfır olmaz. Paydayı sıfır yapan değerlere bir bakalım mı? 2 kare farkı görüyorum. X eksi 2. Yani x eşittir eksi 2 buradan kök olamaz. Bak eşit değildir koyuyorum. Şöyle yapayım. X eşittir bir daha yazalım şöyle. Payda Tam kare pardon iki kare farkı oldukları için x artı 2 x eksi 2 diye ayrılır. Buradan x eşittir eksi 2 kesinlikle olamaz. X eşittir 2 kesinlikle olamaz. Neden? Paydayı 0 yaptı. X'ini sildim elemandan. Bu kümenin alt kümesiymiş. Bakalım ne çıkacak. Buradan x kökün ne? 0. Doğru mu? Burayı 0 yapan değer 0'dır. 0 da payda da bulunamaz. Gitti. Burada hemen yapıyorum. Lütfen parantezi alaraktan kök bulmaya çalışın. Burada da hem x 0 hem x eşittir 3 olamaz. Payda da 0 olamayacağı için. 3'ü de eledim mi? O zaman kim kaldı sadece? 1 kaldı. O zaman x eşittir 1 senin kökün. Yani denklemi sağlayan adam. Denklemi sağlayan adamsa bu denklemi yerine koyunca m'i bulabilir miyim? Evet. O zaman hemen buluyorum. 1 koyuyorum aşağıya. 1 eksi 4 artı m bölü 1 eşittir 3 bölü 1 eksi 3 mü geldi? Burası 2 bölü yani eksi 2 bölü 3 artı m eşittir eksi 3 bölü 2 mi geldi? Bunu bu tarafa atıyorum. M eşittir. Şuraya gelecek eksi 3 bölü 2 artı 2 bölü 3'ten. Eksi 9 artı 4 daha eksi 5 bölü 6'ymış m değerin arkadaşlar. Diğer videoda devam edelim.